Kayseri'de arayışın bittiği, ayrıcalığın başladığı yer. Dağtekin Konakları. Bölge Hastanesi'nin yanı başında dokuz blok altı yüz yetmiş dairelik dev proje. Şehir elinizin altında, siz bir masalın ortasında. Dağtekin Konakları yaşam alanlarınıza değer katar. Yalçın Dağtekin İnşaat. sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi çift sıfır on bir w w w nokta dağtekin inşaat nokta com nokta t r.
Böyle uzun uzun, hayran hayran baktıran şık duruş yalnızca istikbalde olur. Tarz dediğin böyle olur. Her detayında estetik ve her detayında göz alıcı zarafet yalnızca istikbalde olur. Tarz dediğin böyle olur. Modern dokunuşlar, kalplere dokunan tasarımlar, en güzel anlar yalnızca istikbalde olur.
Tarz dediğin istikbalde olur.
Her ev istikballe güzel olur.
Şık, zarif, rafine tarzıyla Briella ve çok daha fazlası İstikbal iki bin yirmi beş koleksiyonunda.
yediden yetmişe herkes Total Enerji istasyonlarında. Neden acaba?
Bir kere kahvesi bir güzel. Çekirdekler taptaze. Bayağı bir güzel.
Her zaman bekleriz. Peki ya siz gençler?
Bir güzel doyuyorum.
Ama tadına doyamıyorum.
Abicim sen?
Susurluk tozsuz molayı moladan saymıyorum.
Afiyetler olsun.
Glutensiz sandviç bile var. İnanamıyorum. Ben anne kekini çok seviyorum.
Sizinki gibi olmaz tabii annesi.
Bak anneanne, latteler, mokalar, espressolar.
Şekerim, ben bu yeni nesil enerjiye bayılıyorum.
Biz de size bayılıyoruz. Her damak tadına uygun çeşit çeşit bir güzel lezzetler ve taptaze çekirdeklerden demlenen bir güzel kahveler için siz de Total Enerji istasyonlarına gelin. Her yolculukta enerjinizi bir güzel yenileyin.
Çocukluğum senle dolu, dolu dolu, dolu dolu. Gençliğim deli dolu, deli dolu, deli dolu. Hayatım hep dolu dolu, hep sen vardın Meysu.
Meyve suyunu Meysu bilenlerle elli beş yıldır nesilden nesile dolu dolu hayat. Meysu.
Bazı hayaller gerçekleşir. kırk dokuz villa, otuz iki bin metre yüksek güvenlikli, doğanın ruhuyla bütünleşen yatay mimari, sevinçlerin paylaşıldığı rengarenk peyzaj alanları, mutluluğun doyasıya yaşandığı geniş teraslar. İnci Ada Villaları satışta. Yalçın Dağtekin İnşaat sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi çift sıfır on bir w w w nokta dağtekin inşaat nokta com nokta t r.
iki yüz seksen bin barkodlu kitap, on beş bin yayın evi, her çeşit ofis ve okul kırtasiyeleri, anaokulu malzemeleri ve A'dan Z'ye her yaş grubuna hitap eden çocuk kitapları özel reyonu. Ayrıca zengin promosyon ürünleriyle otuz sekiz yıldır hizmetinizdeyiz. Kıvılcım Kitabevi. Erkilet'in yeni silüeti Bade Konakları altı. Kayseri'nin en gözde mevkisi Erkilet'te Bade Konakları altı, on bir blok, dokuz yüz elli dokuz daire ve sekiz dükkandan oluşuyor. iki artı bir ve üç artı bir daire seçeneklerinin yanında eşyalı ve eşyasız olarak tercih edebileceğiniz Bade Konakları altı size geleceğinizin yatırımını sunuyor. Konumu ve gösterişli mimarisiyle Bade Konakları altı hayatınıza renk katacak. Kumsmall ve Mobilya Kent'in yanı başında yürüyüş yolu, çocuk oyun bahçeleri, kamelyalar ve açık otopark ile geniş sosyal alanlara sahip. Havaalanına beş dakika, şehir merkezine on beş dakika, bölge hastanesine on dakikalık mesafesiyle hem şehrin karmaşasından uzak hem de şehrin içinde bir yaşama merhaba deyin. Koca Sinan Dağtekin İnşaat ile güzelleşiyor. Dağtekin İnşaat sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi çift sıfır on bir w w w nokta dağtekin inşaat nokta com nokta t r. Taşıt tanıma sistemi, yakıt yönetiminde devrim. Taşıt tanıma sistemi araçlarınızın yakıt ikmal süreçlerini aracından inmeden kolay, hızlı ve güvenli hale getiriyor. Artık sürücülerinizin her seferinde ödeme yapmak ve fiş toplamak zorunda kalmadan tek bir dokunuşla yakıt alabilmesini sağlayın. Yakıt alımlarınız belirli periyotlarla fatura edilir ve fiş toplamak zorunda kalmazsınız. Taşıt tanıma teknolojisi araç filonuzu daha verimli yönetmenize yardımcı olurken zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. Akıllı yakıt yönetimiyle işlerinizi hızlandırın, güvenliğinizi arttırın. Hayalinizdeki yaşam alanlarını gerçeğe dönüştürecek dört özel villa projemizle sizlerleyiz. Teknoloji ve konforun mükemmel uyumuyla modern ve yenilikçi tasarımlara sahip olan villalarımız, site konseptinde akıllı ev sistemleri ve özel bahçe alanlarıyla doğayla iç içe bir yaşam sunuyor.
Her nefeste ferahlığı hissedeceğiniz projelerimiz hakkında detaylı bilgi için sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi iki sıfır üç seksen iletişim numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Dakaş İnşaat, güvenilir yapılar, sağlam gelecek.
bin dokuz yüz doksan beşten beri Kayseri'nin en köklü ve prestijli güzellik salonu V I P Venüs Güzellik Salonu. Uzman kadrosu ve hijyen standartlarıyla güzelliğinizi V I P Venüs Güzellik Salonu'nda inşa edin. Dünya markalarının ürünleriyle saçlarınız ve cildiniz en iyi bakımı hak ediyor. Tüm kuaförlük hizmetleri, lazer epilasyon, cilt bakımı, kalıcı makyaj ve güzelliğinize dair tüm işlemlerle siz de güzelliğinizi V I P Venüs'te keşfedin. Güzellik bir değişim, değişim bir keşiftir. Siz de güzelliğinizi V I P Venüs Güzellik Salonu'nda keşfedin. V I P Venüs Güzellik Salonu. Rezervasyon ve bilgi için telefon sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi üç yetmiş beş yirmi dört iki yüz yirmi üç yetmiş altı kırk. Adres Alparslan Mahallesi, Kızılırmak Caddesi, Özlem Apartmanı numara doksan iki, Melik Gazi, Kayseri.
Kayseri'nin incisi Erciyes'i Erkilet'in en güzel yeri inci villalarından seyretmek, temiz havasını solumak, sağlam temellerle mutlu yarınlara uyanmak, Dağtekin güvencesiyle inci villalarında sizleri bekliyor. Toplam alanı beş yüz metrekare, oturumu yüz on metrekare olan geniş ve kullanışlı bahçesiyle güvenlikli site içerisinde bulunan inci villaları, şehir hastanesi, havalimanı ve şehir merkezine yakın olan konumuyla aynı zamanda doğayla iç içe konforlu bir yaşam imkanı sunuyor. Site içerisinde ortak kullanım alanları ve futbol, basketbol sahası bulunan İnci Villa projemizin inşaat aşamasında olan on bir villadan oluşan İnci Villa iki ve on sekiz villadan oluşan İnci Villa üçte geç kalmadan siz de yerinizi alın. Adres Sümer Mahallesi, Erkilet Bulvarı, numara yirmi iki Taksim A, Koca Sinan, Kayseri. Telefon sıfır üç yüz elli iki iki yüz yirmi çift sıfır on bir. Dağtekin İnşaat, geleceğin mimarı.
Taşıt tanıma sistemi, yakıt yönetiminde devrim. Taşıt tanıma sistemi, araçlarınızın yakıt ikmal süreçlerini aracından inmeden kolay, hızlı ve güvenli hale getiriyor. Artık sürücülerinizin her seferinde ödeme yapmak ve fiş toplamak zorunda kalmadan tek bir dokunuşla yakıt alabilmesini sağlayın. Yakıt alımlarınız belirli periyotlarla fatura edilir ve fiş toplamak zorunda kalmazsınız. Taşıt tanıma teknolojisi, araç filonuzu daha verimli yönetmenize yardımcı olurken zaman ve maliyet tasarrufu sağlar. Akıllı yakıt yönetimiyle işlerinizi hızlandırın, güvenliğinizi arttırın.
Çocuklar, en yakın petrol ofisi nerede? İlayda, biraz acıktık mı sanki, bir şeyler mi yesek?
Çok iyi olur. Merhaba. Petrol ofisine nasıl gideriz? Kahve?
Sen ısmarlarsan olur. Gençler, en yakın petrol ofisi nerede? Ne oldu gençler? Hedef mi şaştı?
Olur mu Yusuf abi? Burada her yol petrol ofisine çıkıyor.
Şimdi B P'nin Türkiye istasyonlarını devralan Petrol Ofisi, açık ara en yaygın istasyon ağıyla şehirlerin tam kalbinde sizi bekliyor.
Drone Center, gökyüzündeki gözünüz. Profesyonel ve hobi amaçlı ürünler yüksek hizmet kalitesiyle. Sıfır ve ikinci el D J I drone satışı, D J I drone bakım ve teknik servisini ve F P V drone parça ve toplama hizmetini hobi severlerle buluşturuyor. Drone Center D J I drone satışı ve ikinci el takas desteğiyle müşterilerini memnun eder. Bizden fiyat almadan drone almaya karar vermeyin. Dünyanın fotoğrafa ve videoya olan bakış açısını değiştirmeye ne dersiniz? Drone Center adres Sabiye Mahallesi, Seher Sokak, Kentsel Dönüşüm Siteleri A bir Blok altı, No on iki Taksim E Kayseri. Telefon sıfır beş yüz bir sıfır doksan iki seksen bir on dokuz. Barbekü partisine hazır mısın? Senin ve misafirlerinin unutamayacağı eşsiz Kayseri lezzeti Omaçzade sucuklarında kahvaltı sofralarına lezzet katacak, memleket özleminizi bir nebze olsun giderecek sucuklarımız yirmi üç yıllık tecrübesi ve Omaçzade kalitesiyle yakında tüm raflarda. Sipariş sıfır beş yüz otuz iki dört yüz doksan sıfır dokuz kırk altı.